Merhabalar, Atiyenin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ee, gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl bir renkle geldim. Ee, pembe ve e, yeşil beyaz tonuyla geldim arkadaşlar. Bu tonlarla güzel bir yazma modeli yapacağız inşallah. Yapmadan önce ilk baştan e, göstereceğim arkadaşlar. E, tığ battısını e, ve e, dikiş tekniğini göstereceğim. Umarım beğenirsiniz ve yaparız hep beraber. İsterseniz iğne ve ipliğimizi alıp başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar başlamadan önce evet dediğim gibi başlamadan önce arkadaşlar yazmamızın biliyorsunuz iki kenarı kıvrak değil. E, tabii ki makine dikişi yapmıyorsanız, el dikişi yapıyorsanız size e, değişik bir teknik göstereceğim. İnşallah hep beraber yaparız bu tekniğimizi arkadaşlar. E, iki kenarı e, açık olduğu için biz bunu değişik bir şekilde yapacağız. Hep beraber yapalım. Bakınız burası dikişsiz arkadaşlar. Burası kenar kısmı ama ben e, kenar kısmını da aynı şekilde yapıyorum. Bu tarafı da aynı şekilde kıvırarak yapıyorum. Tabii önce bir ters düz yüzünü ayarlayalım. Arkadaşlar ters ve düz yüzünü şu şekilde ayarlayabiliriz. Yazmamızın e, gördüğünüz gibi e, markası Reyyan'mış. E, yazı kısmı üst tarafta gelecek şekilde biz ters yüzünü dikiş yapacağız arkadaşlar. Evet. İğne ve ipliğimizi de hazırlayalım ve başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimizin ucunu düğümledik ve diğer ipimizi elimize alıyoruz. Ee, ön yüzeyi ve arka yüzeyini denk getirmek şartıyla ters yüzeyine, yüzeyine kıvıracağız arkadaşlar. Bakınız, bu kalan ipliğimizi ben bu şekilde koyuyorum buraya. Bakınız arkadaşlar, buraya koydum ve ipimle beraber yazmamı da kıvırdım. Hemen buradan iğnemi tutturuyorum. Tabii ki e, yazmayı yaptıktan sonra, tığ battısını yaptıktan sonra tekrar çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bu ipinizi ve e, diktiğiniz bölümü çıkartabilirsiniz. Ama gerçekten e, yazmalarımız çok narin oluyor. E, benim en çok dikkat ettiğim şey tığ battısını yaptığımızda buraları delik delik olmayacak, açılmayacak. En çok dikkat ettiğim ve e, hoşlanmadığım şey delik delik olmaması arkadaşlar. Daha düzgün durması için ben böyle bir teknik kullanıyorum. Tabii ki e, siz tığ battıyla da direkt yapabilirsiniz.
Kıvırıp yapabilirsiniz. Ama inanın gerçekten e, çok e, düzgün oluyor bu şekilde yaptığımız zaman. Evet. Biraz şöyle gergi yapalım. Fazla sıkmayalım. Aynen bu şekilde arkadaşlar yazmamızın dört kenarına da e, bu tekniği uyguluyoruz. İpimizi kıvırarak bu şekilde geliyoruz. İğnemizle beraber. Ben tabii e, sizler için kısa bir bölüm yapacağım arkadaşlar. E, çekimim e, uzun sürmemesi açısından kısa bir bölüm yapacağım göstermek amaçlı. Daha sonra e, hep beraber yaparız inşallah. Evet. Arkadaşlar özellikle e, dediğim gibi biz biliyoruz, bilmeyen arkadaşlarımız oluyor. Tığ battısını soruyorlar. E, alt kısmı nasıl yapıyorsunuz? Üst tarafı nasıl yapıyorsunuz? Lütfen gösterir misiniz diye e, D M'den özelden yazıyor arkadaşlarımız. E, biz tabii ki e, öğretici bir e, şey olarak, kanal olarak tabii ki ilk baştan göstermeyi yapıyoruz arkadaşlar. Bakınız bu şekilde gelelim. Fazla e, aralarını fazla sık e, yapmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Tabii sonradan geri çıkartacağımız için biraz daha seyrek olmalı. İğnenizi biraz daha uzağa, sökülmeyecek şekilde uzağa atabilirsiniz. Evet. Bu şekilde gelelim. İpimiz bitene kadar gelelim arkadaşlar. Daha sonra tığ battığımızı göstereyim. Arkadaşlar gerçekten e, el işi yapmak çok zevkli. Haz alıyorum, mutluluk duyuyorum. E, hoşuma gidiyor. Zevkle yapıyorum arkadaşlar. E, İlla ki hani e, satış için değil, bir terapi oluyor biliyor musunuz el işi yapmak. Benim için de bir gerçekten terapi oluyor. E, kafamı fazla şeylere takmıyorum bu gibi oyalarım, el işim olduktan sonra öğretici olmak gerçekten güzel. Çok seviyorum arkadaşlar ve severek yaptığım bir işim. İş diyorum yani, ben buna çalışma diyorum. Evet, bu şekilde geldik. Bakınız o beyaz iplik içerisinde ben götürüyorum arkadaşlar.
Bu beyaz ipliğimi e, yorgan ipliği oluyor arkadaşlar. Yani laylon iplik de yapabilirsiniz. Oya ipliği de geçirebilirsiniz ama bu daha e, düzgün duruyor. E, içerisinden çıkartmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Ben daha sonra bu diktiğimi tekrar ediyorum. Yaptıktan sonra tığımı, oyamı işledikten sonra tekrar söküp çıkartıyorum arkadaşlar. Ben bunu sadece gördüğünüz gibi bu iğnem, iğnem çok ince arkadaşlar. Ee, iğne oyası iğnesi benim iğnem. Ben bu kenarlarının delinmesini asla istemiyorum. O yüzden iğnem de çok ince. Dikiş iğneme bakınız. Şöyle göstereyim. Çok ince. Evet, bence e, bu kadar yeterli. Hemen diğer üst tığ battısına geçelim arkadaşlar. İğnemi çıkartıyorum. Bu kadar yeterli. Ben bu şekilde ters tarafına dikişimi yaptım ve hemen e, yeşil ipliğimi alıyorum arkadaşlar. Tığım ve yeşil ipliğimi alıyorum. Hemen burada e, daha önce kullandığım e, ipliklerimden yapıyorum arkadaşlar. İpliğinizin markası ne diye sorabilirsiniz. Ama maalesef ki e, markayı çocuklar çıkarmış arkadaşlar. Yeşil iplik üzerindeki e, renge uyum sağlayabilir. Hani ipliğin markasını bile söylesem arkadaşlar belki aynı e, yazmayı bulamayabilirsiniz. O yüzdendir ki ben buraya hemen tığımı geçiriyorum. Bakınız burada tığımı buraya hemen geçirdim. E, ve tığımın üzerine her zamanki gibi zincir çekiyorum. Ve burada bir tane sık iğne yaptım. İki tane zincir çekerek sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Dikmiş olduğum, buradaki dikmiş olduğum ipimi araya alarak iki zincirle sık iğne. Biz sık iğne diyoruz arkadaşlar. Bakınız tığ battısı da deniliyor. Sık iğne de deniliyor. Tabi hangisini derseniz iki zincirle buraya hemen başına dolamadan batıyorum. Bu şekilde çektim. Bakınız iki zincir, Ve hemen buraya iki zincir. Arada tabii e, kıvırmış olduğum yazmamın arasında ipliğim olduğu için buralar kesinlikle bakınız arkadaşlar delinmiyor. Düz yüzeyinden de bakın, ters yüzeyinden de bakın, yazmalarımız delinmiyor. Bu şekilde yaparsanız güzel bir teknik arkadaşlar, daha güzel olur. Yazmanız verimli olur. E, tabii müşteri kapasiteniz de artar. Evet arkadaşlar, iki zincirle mesafelerini bu şekilde ayarlayarak fazla e, aralarını geniş yapmayalım. Çünkü hemen e, büzüşme olur arkadaşlar. Buraya gerçekten dikkat edelim. İki zincir çekiyorum ve tığ battısını bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bakınız ne kadar düzgün oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Kesinlikle burada delinme işlemi olmuyor arkadaşlar. Benim e, yazmalarım çok güzel oluyor. Arkadaşlar soruyor, alan müşterilerim de soruyor. Abla gerçekten e, bir insan, yani bir e, çalışan insan, el işi yapan insan e, güzel yapması bu tığ battısından biliyorum ben. Tığ battısı çok düzgünse e, oyası da güzeldir arkadaşlar. Soruyorlar ablam bu teknik nasıl diye, ben size göstereyim baştan. Kesinlikle delinme, yırtılma gibi bu olay olmuyor arkadaşlar. Bakınız ne kadar güzel. Bu şekilde geldim. İki zincirle, evet. Dediğim gibi arkadaşlar, ben burayı yaptıktan sonra, bu bölümü yaptıktan sonra e, diktiğim bu ipliğimi burada düğüm atmıştım. İğnemle diktiğim ipliğimi buradan çıkartabilirim tekrardan. Yani çıkarttığım esnada hiçbir zaman burası bozulmuyor arkadaşlar. Bakınız. Çok düzgün ve muazzam oluyor. Evet, bu şekilde gelelim. Tekrar gösteriyorum size. İki tane zincir çekiyorum ve hemen buraya batıyorum. İki tane zincir buraya batıyorum arkadaşlar. İki zincirle bunu bu şekilde yazmamızın dört kenarında yapalım. Tabii ki e, benim sürem az olduğu için ben size kısa bir bölüm göstereceğim arkadaşlar. Evet, ben burada bu kadar geldiğim yeterli bence. Ve hemen dönüş yapıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben e, tığ battısını bu şekilde buraya kadar geldim. E, tamamını yapmadım. Tamamını daha sonra yapacağım. Sadece size modelimi üzerine koyacağım modeli göstermek amaçlı yaptım bu şekilde. Hemen e, bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Evet. E, tığımın üzerine bu şekilde doluyorum. Bakınız. bir, iki. Bir de üzerindeki var, üç oluyor arkadaşlar. Hemen e, bir, iki tığ battısı bırakıp bir üçüncüye batıyorum arkadaşlar. Burada birini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Böyle bir e, büyük bir trabzan oluyor arkadaşlar. Burada hemen üç tane veya dört tane zincir çekip hemen tepesine pimpirik yaptım ve ikisini bir çektim. Buraya e, sık iğne ile dolgu yapıyorum arkadaşlar. Bakınız. Çok usul yapıyorum. Evet. E, dolgumuz on tane dolgu yapıyorum arkadaşlar. Burayı bu şekilde kapatıyorum. on tane dolgu yaptım. Tekrar e, sayabilirim de tabii ki. Evet. Bu şekilde oldu bakınız arkadaşlar. Hemen dibine, bir dibine tekrar bir sık iğne yapıyorum. Bir küçük örümcek daha yaptım. Örümceğimizin e, mesafesini çok büyük yapmayalım. Çünkü gerçekten e, bazen çok uzun yapıyorlar. Pek güzel olmuyor. Tekrardan bakınız, bir örümcek yaptım. Hemen bir, iki, bir, iki ara koydum. Üçüncüye batıyorum arkadaşlar. Bakınız. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Bu şekilde uzattım. Hemen üç tane zincir çekiyorum. dört veya üç zincirle bir pimpirik yaptım. Döndüm tekrar ikisini bir burada batıyorum arkadaşlar, bakınız. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir bu şekilde batıyorum. on tane dolgu yapıyorum sık iğne ile. Bir saniye arkadaşlar. Evet, bu şekilde geldim. Tam dibine geldiğim şekilde diğer tığ battımın arasına tığımın başına dolamadan, bakınız, tığımın başına dolamadan bu şekilde çektim. İki tane kipriğim oluştu bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapıyorum örümcek. Örümceği tığımı bu şekilde uzattım arkadaşlar. Hemen arasından çektim ve örümcek yaptım. Tekrar tığımın başına bir tane doluyorum. Bir tane daha doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battımın boşluğuna İpimi alıyorum. Birini bir çektim. İkisini bir çektim. İkisini bir ve ikisini bir. Dört tane zincir çekiyorum. Hemen döndüm. Dibine battım arkadaşlar. Şimdi on tane sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane tığ battısı yaptım. Pardon. Sık iğne yaptım arkadaşlar. Hemen gösterdiğim gibi burada bu e, çekmiş olduğum yerden hemen bir boşluğa, tığ battımın arasına bir sık iğne daha kapatıyorum. Tekrar örümcek yapıyorum. Arkadaşlar bunu gösterdiğim şekilde başa kadar gelelim. Buraya kadar gelelim. Daha sonra üzerinin pimpiriğini yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, bakınız ne kadar güzel oldu. Ne kadar düzgün oldu. Ee, inanın hiç ütüye bile gerek kalmıyor. Ben e, pembe ipliğimi aldım. Hemen üzerine bir tane güzel bir pimpirik yapacağım. Ee, ve gerçekten yazmamız değişik bir e, görünüm sağlayacağız yazmamıza. Burada hemen e, tığımızı boşluktan geçirdim. Bir tane e, zincirle aradan geçirdim arkadaşlar. Bakınız bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve buraya hemen battım. Tekrar beş tane, bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Bakınız pimpirik oluştu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Oyamız gerçekten çok kolay. Evet, böyle bir pimpirik yaptım ve dibine hemen e, sıkıca bir tane daha sık iğne yapıp zincir çekiyorum ve kesiyorum arkadaşlar. Evet, burada hemen dibinden kesiyorum. Bu şekilde pimpiriğim oluştu arkadaşlar. Hemen ben daha sonra bu ipliklerimizi alacağım. Hatta alalım arkadaşlar beraber. Bunu da dibinden keselim. Evet.
Çakmağımızla dibinden kestim. Hemen çakmakla yakıyorum. Belli bile olmuyor arkadaşlar. Bunu da arkasından hemen burayı bakınız. Çok güzel oldu. Narin ve çok tatlı oldu. Arkadaşlar dilerseniz her pimpiriğimizin, bu yeşilimizin başına, tepesine birer tane pembe pimpirik yapabilirsiniz. Dilerseniz bir tane aralıklı bir tane koyarız. Bir tane buraya yaparız. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Buraya beyaz, buraya pembe. Bu şekilde yapacağım. Tekrar aynı şekilde geçiriyorum tığımı. İpimi kısa alıyorum. Tığımın üzerine bir tane zinciri sabitledim ve boşluğa geçirdim arkadaşlar. Burada hemen beş tane zincir. beş tane zinciri çekiyorum. Tekrar dibine pembemi batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zinciri çektim ve tekrar dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zinciri çektim ve dibine battım. üç defa beşer zincir çektim arkadaşlar. Burada tekrar bir zincir çekip dibine sıkıca sabitliyorum ve ipimi kesiyorum. Hemen dibinden kesiyorum. Evet arkadaşlar. Şu uzunları da alalım ve yakalım. Evet, çakmakla da, çakmak yardımıyla da yakıyoruz. Rengini karartmadan. Bu tarafı da bu şekilde yapıyoruz. Tığ oyaları gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Yılların eskitmediği, bakınız arkadaşlar pimpiriklerimiz ne kadar güzel oldu. Tabii ki arasına e, yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar pembeyi yapalım. Diğer pembeyi de yapalım. Tığımı hemen bu pimpirikten geçiriyorum. Pembe ipliğimi aldım. Bir tane zincir çekiyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar. Buradan hemen e, geçirdim ve beş tane zincir çekip tekrar dibine batıyorum. Çok basit arkadaşlar. Herkesin yapabileceği. beş tane zincir çektim. Tekrar dibine batıyorum.
Tekrar beş zincir çektim. Tekrar dibine batıyorum ve üç defa uyguladım bu tekniği. Bir zincir çektim. Hemen dibine sık iğne ile batıyorum. Dibine zinciri çekiyorum ve ipimi hemen dibinden kesiyorum arkadaşlar. Evet. Uzun aldığım ipliklerimi de dibinden kesip ve yakıyorum. Buradaki uca, ucunu da aynı şekilde yapalım. Evet. Bakınız arkadaşlar. Ne kadar güzel, ne kadar düzgün durdu. Görüyor musunuz? Ütüye hiç gerek yok arkadaşlar. Beyaz ipliklerimi de yapayım, pimpiriklerimi de tekrar döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beyazımızı da yaptım. Bakınız. Dilerseniz yapmaya da bilirsiniz birer tane boşluk bırakarak. Ama gerçekten böyle çok güzel oluyor. Burası ters yüzey arkadaşlar. Bakınız, e, yazmamızda hiçbir tane delik var mı? Yakın göstereyim arkadaşlar. Ne kadar düzgün duruyor. Ve e, burası düz yüzey arkadaşlar. Ütüye hiç gerek yok arkadaşlar. Bakınız. Ne kadar düzgün ve e, narin ve gerçekten cıvıl cıvıl e, çiçekli güzel bir yazmamız oldu. E, bu e, yazmamızın modelini ben bu kadar yaptım. Tabi devamını getireceğim. Bittikten sonra tekrar sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Güzel bir yazma modelimiz oldu. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, lütfen e, yorumlarınızı, e, like'ınızı e, ve e, abone olmayı unutmayalım. Zil butonunu da aktif hale getirelim. Benim böyle yaptığım güzel modellerimden haberdar olmanız açısından hepinize teşekkür ediyorum. Ee, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.